Merhaba canlarım. Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepiniz evimize hoş geldiniz. Umarım sizler de iyisinizdir canlarım. Beni sorarsanız 2-3 gündür evdeydim. 2 gündür diyeyim. Evimi toparlıyorum. Buzdolabımın içini falan sildim. Bayağı dağılmış çocuklar evde olduğu için. Bir de şöyle hem misafirim gelecek bugün hem baklava açıyorum. Hem de mutfak dolaplarımın içine aldırdım. Yani çok bir detaylı giremedim ama yine de idare eder. Kettle'ımın da bu ara üstündeki camı da kırdım. Böyle oldu. <laughs> Aynen değişik bir şey oldu.
Alaaddin'in sihirli lambası.
O evde vardı. Şimdi böyle idare edeceğim. Daha sonra bir şeyler uydururum üstüne. Cam daha güzel oluyordu. Neyse mutfağımı şöyle bir toparladım. Mutfak vlogumu istiyordunuz düzenim hakkında. İnanın çok bir düzeltemiyorum değil mi Nail? Çünkü evde değilim. Ya Alim giriyor mutfağa ya Nail ya ben. Sadece benim elimden olan bir şey değil ama şimdilik sizlerle böyle paylaşayım. İleride evde kaldığımda inşallah daha düzenli bir mutfak vlogumu paylaşırım. Geçelim mi Nail? Mutfak düzenime?
Geçelim. Dostlar, yorumlarımız doğru olsun. Eğri eğri doğruya doğru.
<laughs> Sen de bir selamını sevgili
Dostlar nasılsınız? Vallahi ben bugün kamerayı ben çekeceğim.
Dış ses. Evet.
Ali biraz sallıyor diye Derman dedi ki sen çek dedi. Şimdi elimde telefon. Derman Hanım çekiyor. Bakalım mutfağımızı beğenecek misiniz?
Hep görüyordunuz zaten ama iç düzenini görmemiştiniz.
Evet.
O zaman buyurun mutfağımın şöyle şuradan başlayalım istersen.
Şuradan şöyle.
Önce bir böyle göstermeyin sonra içlerine başlayalım. Ben onları orada çok seviyorum. Şık duruyorlar. Yüzleri biraz yağlanmışmış. Yağ çözle falan sildim. Anca bu kadar oluyor. Bu arada ocağımda da şerbetim kaynıyor canlar. Burada kettle'ım var. İşte orada bulaşık sepetim var. Şurada da fırınım var. Buralar çıkmıyor. Çok yandığından herhalde piştiğinden.
Ama bayağı oldu biz bu fırında alalı.
Evet. Penceremi de açtım ki birazcık aydınlık olsun. Güneş görmediği için. Bir yandan yastıkları falan yıkıyorum. Orada görüyorsunuz. İçini boşaltıp gidiyorum ben onları canlar. Çünkü artık havalar serinledi. İzmir'in sıcakları görüyorsunuz esiyor. Hani İzmir'in sıcakları inşallah bitecek.
Anne.
Öyle değerli dostlarım. Efendim anneciğim.
Arkadaşlarımıza bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle. Like atın deme ama.
Arkadaşlar
De lan Ayaz, like atın de.
like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Biliyorum zaten. Bu arada da şerbetim kaynıyor. Neredeyse olmak üzere fışırdadı. Şuradan başlayayım o zaman değerli dostlarım. Burada benim tencerelerim var. İnanın kaç sene oldu? 14-15 senelik tencereler bunlar.
Burada bir tane düdüklü tencere var. Onu ben almadım. Onu ufak tefek şeylerde kullanıyorum. Burada Kıymet annemin gönderdiği yumurta pişirme makinem var. Burada da yine iki tane blenderım var. O var onun içinde de. Onu oraya kaldırdım. Oradan alıyorum sandalye yardımıyla. Ve yukarıları kullanma pek olmuyor. Çünkü çok yüksek benim mutfak dolabım.
Evet.
Pek kullanışlı bir şey değil ama çok şükür idare ediyoruz. Bir şükür halimize. Burada da yine şunlar ben kullanmıyorum. Saklama kapları. Onları köye götüreceğim. Bu arada çok eşyam olduğunu düşünüyorum canlar. Bugün şu an bir enerjiye geldim. Neden acaba?
Ben varım yanında ondan.
<laughs> Aslında bu son zamanlar modumun düşük olduğunu hani söylüyorsunuz değerli dostlarım ama. Evet. Sen ne yapıyorsun Ayaz?
Dostlar.
Arkadaşlar benim iki tane diş fırçam var.
Ay Alim ne yapıyorsun?
Evet dostlar, bugün bir kuru bez bir yaş bez aldım elime. Dedi annem iş yapacağım. Ben de dedim yardım edeyim. Banyoyu bana devretti annem bugün.
<laughs> Ben ne yapmışım?
Ben siliyorum. Annem de gitti paspasları çırptı geldi. Ne yaptın annem başka? Benim haberim yok.
Buzdolabını temizledim. Tarhanaları.
Buzdolabına dün reçel dökülmüş, onu falan temizledi annem.
Evet, sizlerin sayesinde evet.
Değil mi anne, öyle yaptın? Ben de dedim ver bari ben de buraları yapayım. Zaten yapmadığım iş değil.
Bu tarafı kuruladım, en altında sil annem şofbeni.
Burayı yapmadım.
Ha. Nasıl parlatıyor değerli dostlarım, görüyorsunuz. Aman annem anayın mesleğini almadı.
Yok anne.
Zor iş biraz.
<laughs>
<laughs> Vallahi bir makbule geçti değerli dostlar. Şuraları sildi Alim.
Ben anneme yardım etmeyi severim dostlar.
Oy.
Gördüğünüz gibi parlatmış.
Herkese yardım etmeyi severim ama en çok anneme.
Oy kuzum benim. Aslında banyomuz çok güzel bir tadilattan geçmek istiyor da.
Arkadaşlar.
Kim geçirecek?
Sen ne yapıyorsun?
Abi iki diş fırçalıyor.
Sen de eşitlerine söyle. Arkadaşlar da dişlerinizi sürekli fırçalayın da günde en az.
Ben banyonun duvarlarını silince çok seviyorum. Yani senede iki kere mutlaka banyonun fayansları silinmesi gerekiyor canlar.
En az senede iki kere siliyordur annem.
Evet.
Zaten her gün temizlik yani. Evde her gün kalsa her gün temizlik yapar.
<laughs> Çok iyi.
Annem böyle alışmış, duramıyor.
Ama
Bir günde dur oturayım demiyor. Kendisine yazık ama ileride anlar.
Vay kuzum benim.
Ama diyecek bir şey bulamıyorum anneme. Çok başarılı. Annem diye demiyorum yani, gerçekten öyle.
nerede Nerede?
Ben başarılı mıyım Ali?
Evet.
Ama
İşinde başarılı.
Anneciğim öyle olmaz.
açarım.
Öyle olmaz.
Olur.
İşimde çok başarılı olduğunu düşünmüyorum. Daha başarılılar da vardır. Normal düşün. Normal hani.
Anne beni çeksene. Anne.
Abini çekiyor. Tamam, seni çektim anne.
Ama hiç çekmiyor.
Kurumadan böyle yarısını silip geri siliyorum, kuruluyorum
Şöyle adamız temiz.
Anne
buraları. Elimde bir kuru bir yaş bez var.
Evet.
anne beni gösteriyor. Hemen kamerayı abime götürüyor.
Kareleri hesaplayacaksın. Hangisini sildiğini bileceksin Ali.
Vallahi annem kale falan hiç hesaplamıyorum.
Olsun, bu kadar yap.
Annem.
Parlattın mı?
Parlattık. Zaten çok kirli
Saat.
Bezleri koy da ben bir üstünden daha alırım şöyle.
değilmiş. Annem zaten alması olmaz diyorum işte.
Yok yok. Başka yerleri yapacağım.
Islatayım bunu abi.
Tamam. Görüşürüz abilerim, ablalarım.
Ellerine sağlık Alim. Evet, nerede kalmıştık? Pilimizin, telefonumuzun şarjı azalmış. Şarjı taktık. Modumun düşük olduğunu söylüyorsunuz canlarım ama gerçekten Nail'le vlog çektiğimizde kendimi daha rahat hissedip daha hani böyle motive oluyorum ve daha enerjik hissediyorum. Sizlerden de o enerjimin düşük olduğunu duyunca şok oluyorum. Demek ki o yorgunluğumu hissediyorsunuz. Ama gerçekten bugün iyiyim. Dolapları silmeme rağmen. Çok şükür halimize diyerekten tekrar devam ediyorum. Şurada bir buna tava var. Böyle ona şey yapıyorlar. Saç tava gibi bir şeyler yapıyorlar değil mi o tencerede?
Evet.
Ondan bir iki sefer kullanmışımdır. İnanılmaz çok fincan takımım var. Köye götürmeme rağmen hala 1, 2. Bunlar büyük olanlar. Şöyle bir şık fincan Nescafe fincan bardağım var işte. Nescafe fincanı bu. Çok seviyorum ben onu. Ondan sonra şu fincanlarımı da çok seviyorum. Nail'in patronun hanım bana hediye etmişti bunu da. Baklava yapmıştım ona. Onu göndermişmiş. Ondan sonra burada çok su bardağım var. Bunları misafirlerim geldiğinde hani kullanıyorum. Şey çizmemesi için bulaşık makinesi. Burası böyle canlar. Onlara yer olmadığı için oraya kaldırdım. Kullanmıyorum da fazla. Burası böyle. Burada yine burası da çok fazla.
Evet, burası bizim evin ardiyesi.
<laughs> Bunlar yer olmadığı için böyle altına bir peçete serip burada yağ var ve bal var akmaması için. Burada kahvaltı şeylerim var. Tabaklarım. Bu üsttekileri çok az kullanıyorum. Üstte termoslarım falan var. Uzanıyor değil mi Nail? Sen de iyi işime yaradın.
Evet, termosları gösteriyorum.
Bu düdüklü tenceremi kullanıyorum. 11 sene oldu bu düdüklü tencereme. Yenileyeceğim artık çünkü pişirmiyor canlar.
Evet dostlar.
Burada bir tane Alman'a gidiyordum işine. O gidiyor, NATO'da çalışıyordu. Onlar da tekrar Almanya'ya dönerken o erişte makinesini o vermişti.
Erişte keserken bir kere kullandık onu da.
Evet, şurada büyük bıçaklarımız var.
Onu da oraya kaldırdım.
Ayaz ulaşamasın diye.
Ayaz ulaşamasın diye bıçaklarımı buraya kaldırdım canlarım. Şurada bir tane misafir çaydanlığım var. Kahve makinem.
Bu çok büyük bir çaydanlık dostlar. 15-20 kişiye rahat yetiyor.
Evet. Termoslarımızı çektim değil mi yukarıda?
Çektim.
Evet, burası böyle.
Dostlar şu an telefonum şarj aleti de elimde olduğu için çok güç bir çekim yapıyorum.
Kullanmıyoruz fazla.
Kablo boynuma dolandı.
Evet, yer hani oradan onları çok az kullandığım için borcamlarımı oraya kaldırdım. Sandalyeye çıkıp alıyorum canlar. Burada yine Nescafe içtiğimiz Nescafe içtiğimiz bardaklarımız var. Burada yine bunlardan da Nescafe içiyoruz. Bunlar da anneannemin hatırası bana. Evlenirken vermişti. Hala saklıyorum. Canım anneannem, ellerinden öpüyorum. Burada yine fincanlarım var. Burada da fincanların su bardağı var. Bu şekilde. Ama ben hani çok iyi geliyor bana burası. Çok rahat kullanıyorum. Belki karışık olabilir ama alıştığım için bu düzene, herkesin bir mutfak düzeni var. Bugün ne kadar çok konuştuğumu hissediyorum canlarım. Kusura bakmayın.
Vallahi bugün var ya enerjiksin ha.
Sizleri seviyorum. Gerçekten evim temiz olduğu zaman hani belki size çok temiz gelmeyebilir ama
Dostlar inanın evimizde yani Derman'ın abarttığı kadar pis bir ev değildi. Derman sadece takıntı yapmış, milletin evine gidiyor temizliyorları.
şu an iyi hissediyorum ben. Sürekli yapmak istiyorum evimi de. O yüzden herhalde evime geldiğim zaman elleyemiyorum ya. O bende bir sıkıntı oluyor. Burada da su bardaklarım var. Burada da şekerliğim var canlarım. Su bardaklarım burası tamamen. Burada da yemek tabaklarım var. Yine bir tane orada borcam var ama onu yine kullanmıyorum. Burada patates kızartma makinesi var. Onu da kullanmıyorum. Burada tabaklarım var. Bunları pek koyacak yer bulamıyorum. Yağ olmasın diye buraya koydum. Kıyamıyorum bu bezlerime hiç. Bu bezler benim için çok değerli. Kıymet annemin hatırası. Gerçekten hiç kıyamıyorum kullanmaya.
Evet. Kıymet annemin de buradan ellerinden öpüyoruz.
Ellerinden öpüyorum canım benim. O benim annem artık. Gerçekten kendisini çok seviyorum. Şöyle burada da yine kullanmadığım deterjanlar Ayaz'dan da uzak olsun diye. Ayaz çünkü bu aralar bir dolapların içinde takıntısı oldu.
Enerjik böyle.
Burası kullanmıyorum kesinlikle. Buradan alıyorum. Öyle canlar. Burada soğanlarım var. Aa, buraya un dökmüşüm ben. Burayı bir alayım durmayı. Şey vardı ya, un koymuştum ya.
Evet.
Evet, yine döktüm. Bunları.
Anne.
Ayaz dur Ayaz'cığım, sırayla babacığım.
Efendim anneciğim. Efendim anneciğim.
Ayaz. Takımları giymişsin bugün, kırmızı şort.
Kırmızı. Kırmızı zaten orada da.
Evet.
Çok güzelsin annem sen. Evet değerli dostlarım, şuraya makarnalarımı, sebzelerimi, soğanlarımı falan kaldırıyorum. Şurada da sofra bezlerim var. Yer olmadığı için gerçekten mutfağım bana dar geliyor. Belki ben iyi yerleştiremiyorumdur.
Anne şurayı göstermedim.
Tamam, göstereceğim. Daha önce burada şey vardı.
Burada sebzelik vardı. Onun içine kaldırıyordum ıvırı zıvırı. Şu perdenin burada. Bu masa gelince onu atmak zorunda kaldım. Yoksa şuradaki baharatlarımı falan oraya kaldırınca çok rahat oluyordu canlar. Burada görüyorsunuz şöyle netlersek. Tahtalarım var. Yine şöyle yine tepsilerimiz var.
Tepsilerim.
Burası benim baharatlığım canlar. Böyle iki çeşit şöyle görüyorsunuz. Şu arkasında da şöyle göstereyim. Kutular var. Onun içinde de annemden getirdiğim mantım, makarnam hepsi var.
Erişte.
Mercimek koydum diğer şeysine de. Şöyle sırasıyla koymayı çok severim ben büyükten küçüğe. Bazen karıştırıyorum ama bu şekilde canlar. Efendim anneciğim.
Burayı gösterelim ben.
Tamam gösterelim. Şurada leğenlerim var. Burada da yine bak nasıl durdu yine beyin.
Çok hızlı konuşuyorum. <laughs> Ondandır.
<laughs> Allah'ım ne oldu bakın bana.
Robot.
Robotum var Bosch'un. Çok seviyorum bunu da, çok güzel yapıyor. Burada bir tane zeytinyağı var. Çok kullanmıyorum ama biraz tadı acı oluyor. Ama bir sabun falan olur diye de atmaya da kıyamıyorum. Böyle burada bekletiyorum bu zeytinyağını. Allah'ım burada Nail'in sefer tasları var. Hemen alayım.
Neden? Onlar benim çeyizim onlar benim.
Nail'in çeyizleri bunlar. İşte daha düzgün gözüksün diye. Şöyle şunları şuraya kaldırayım.
Evet dostlar. Bunlar 16 yıllık benim 16 yıllık sefer taslarım. Öğlen yemeklerim hep bundan götürürüm.
Evet. Evet, onları oraya kaldıralım Nail'im.
Canlı canlı görmeyenler filmlerde görmüştür.
Evet. Değerli dostlarım. Ben şunu da kullanmıyorum. Bunu da atalım. Alayız bunu, sen git oyna hadi hamurunla. Burada da şurada soslarım var canlar. Görüyorsunuz. O yaptığım sosları buraya kaldırdım. Şeftali marmelatı, işte incir reçelimi falan da buraya koyuyorum yer olmadığı için. Hiçbir böyle kilerim gibi bir şey olmadığı için çocukların yatak odasına da götüremem. Buraya kaldırdım. Şu arkasında da yine çaylarım var benim.
Gözüküyor, gözüküyor.
Canlarım şöyle çaylarımı koydum o saklama kaplarına. Çay var. Diğerinde ne var acaba? Onda da çay var.
Hepsi çay oluyor.
Hepsi çay. Evet, onlarda hepsinde çay var. Burası da böyle. Bu köşe yine hiç kullanmıyorum. Hatta burada bir sıkıntı var. Sürekli bozuluyor.
Menteşesi bozulmuş, yapacağız.
Burada tamamen ıvır zıvır. Hatta bir ellense daha güzel olur. Pek buraya ellemeye fırsatım olmadı. Kullanmadığım bu şeyler var. Şişeler var. Şöyle un eleme şeysi var burada.
Elek.
Bu şeyin Zümral ablamın, bunu buraya koydum, kullanmıyorum. İşte burada kullanmadığım malzemeler var. Burada bizim şöyle göstereyim.
Yine malzemelerim var. Burası çok karışık. Tüpümüz var.
Arıtmamız var.
Arıtmamız var. Anca böyle oluyor canlar. Sığamıyorum gerçekten mutfağıma. Ondan sonra burada benim baharatlıklarım var. Şöyle gösterelim. Baharatlıklarımız var burada. Burası benim kaşıklığım. Burasını soranlar vardı. Bunu böyle alıyorum. Bu içine sığmıyor. Bir tane de küçüğüm var. Bu da misafirlerim için. Misafirlerimin kaşıkları, bıçakları. Bunları da kendim kullanıyorum. Çok görüyorsunuz. Köyde de var bir sürü. Çatal kaşığı çok seviyorum herhalde ben. Bunlar misafirlerimi hani kullanılmamış olsun, temiz temiz olsun istiyorum. Bunlar kendi kullandıklarım.
Şimdi bunları söylerken dostlar makine yıpratıyor.
Şurada evet.
Derman ondan bahsediyor. Onu da ben açıklık getireyim.
Tahta kaşıklarım var burada. Burada da böyle şeyler var.
Kepçeler, süzgüler,
Evet. Gördüğünüz gibi. Burada da yine evet kabartma tozlarım var sadece orada.
buzdolabı poşetleri, temizlik bezleri, kullanılmamış süngerler,
Evet, mutfak eşyalarım var canlar. Ayaz bunları yeni aldı, dağıtmış. Ben de buraya evet pipetleri görmesin oraya kaldırdım.
Ayaz pipet hastası.
Geliyor. Alim nereden geldin anne?
Teyzem nereden geldim? Oklavayı aldım.
İyi yaptın. Şerbetim de kaynıyor. Bunu sizlerle yarın paylaşacağım canlarım. Alim'in banyo temizliğini ben yaptım. Fayanstan o sildi. Onu da buraya ekledik. Umarım beğenirsiniz. Bizlerden bugünlük bu kadar olsun. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.